Merhaba arkadaşlar. Hafta içerisinde İstanbul'un fethi kutlandı. 1453 yılında biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u Bizanslardan aldı ve bu topraklara kazandırdı. Fakat bununla ilgili birçok hurafe var. Birçok ilginç olay anlatılıyor. Yok şöyle oldu, yok Hazreti Peygamber Hazreti Muhammed bunu öngördü, bununla ilgili bir takım açıklamalar yaptığı iddia ediliyor, hadisler var vesaire vesaire. Gerçek olup olmadığı tamamen tartışmaya açık iddialar bunlar ama bir gerçek var, somut bir gerçek var. 1453'te Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti. Aynı adı taşıyan, bakın aynı adı taşıyan torunu, torununun torununun torunu 6. Mehmet Vahidettin dedesinin mirasını aldı, İngilizlere verdi. Biliyorsunuz anahtarı teslim ettiği, bununla ilgili bir takım belgeler, bir takım görüntüler var. Yani bu bir gerçek, somut bir gerçek. Fatih Sultan Mehmet nasıl İstanbul'u fethettiği somut bir gerçekse torunu da İstanbul'u, Osmanlı İmparatorluğu'nu aldı, İngilizlere verdi. Peki İstanbul'u kim geri getirdi, kim kazandı? Şimdi hemen onunla ilgili size bir tweet okuyacağım. Tarihçi Sinan Meydan Twitter'da ilginç bir şey paylaştı. Bir bakalım ne demiş Sinan Meydan. İstanbul'un fethi bizim için İstanbul'u vatan yapan önemli büyük bir olaydır. 1453'te 2. Mehmet'in vatan yaptığı İstanbul'u 1920'de torunu 6. Mehmet yani Vahdettin ya da gerçek telaffuz etmemiz gerekirse Vahidettin düşmana teslim etti, yani İngilizlere. Atatürk ve silah arkadaşları ve Türk milleti Sakarya'yı ve büyük taarruzu kazanarak İstanbul'u, Edirne'yi, Bursa'yı yeniden vatan yaptı. Bu çok önemli bir saptama arkadaşlar. Bakın, bir dede Bizanslardan kazandığı vatan toprağını torununun torununun torunu satıyor, veriyor ve onların gemisiyle kaçıyor. Bunu neden anlamak istemez birileri? Neden bunu idrak etmek istemez birileri? Ben gerçekten ilginç buluyorum ve bana tuhaf geliyor. İnsan vatan toprağını satar mı, bırakır mı ya? Dedelerinin kurduğu bir imparatorluğu nasıl bu kadar ucuz, bu kadar basit bir şekilde satabilir, bırakıp gidebilir, kaçabilir bir insan? Ve Atatürk'e hakkını vermek lazım. İstanbul'da her sene olduğu gibi fethi kutlamaları yapıldı. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da bir takım etkinliklere katıldı ve bunun sonunda Ayasofya'da fethi duası okudu. Bakın, fethi duası okudu ve bunlar bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içerisindeki hemen hemen bütün televizyon kanalları tarafından canlı verildi. Bütün yayınlar kesildi ve hem Okçular Vakfı'nda yaptığı konuşma hem de hem de Ayasofya'da yapılan fetih kutlamaları ve fetih kutlamaları ile ilgili fetih duası canlı olarak yayınlandı. İşte ondan sonra olanlar oldu. Çünkü aynı saatlerde Muharrem İnce, son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan'ın rakibi Muharrem İnce Haber Global kanalında canlı yayındaydı. Fakat sürekli canlı yayın kesilince Muharrem İnce dayanamadı ve isyan etti. Bakın nasıl tepki vermiş Muharrem İnce.
Türkiye bu faşist düzenden kurtulacak. 35 televizyonda Erdoğan konuşuyor. Onun karşısında 2 sene önce rakip olmuş birisiyim ben. Ben gururumla kimseyi oynatmam. Kendi kendinize devam edin arkadaşlar. Bu saygısızlıktır. Türkiye bunu hak etmiyor. Erdoğan'ın babasının malı değildir Türkiye Cumhuriyeti. Ben Erdoğan'dan korkmuyorum. Sözlerimi söyleyeceğim arenalar her yer vardır.
Sayın İnce, Sayın İnce,
Sokaklar vardır. Böyle bir şey olmaz. Konuşsun 35 televizyonda, bir tanesinde de ben konuşayım.
Sayın İnce, Sayın İnce.
Ne diye benim sözümü kesiyorsunuz?
Zaten
Böyle bir şey olmaz. Bu doğru değil.
Sayın İnce, şöyle.
Erdoğan bu memleketin kurucusu değil, sahibi değil. Yani çağırıyorsanız buraya birisini, onu konuşturacaksınız. Size söylemiyorum, patronlarınıza söylüyorum. O zaman çağırmayın kardeşim. Ben yalakalık yapamam. Kimseye yalakalık.
Video aslında uzun. Şunu söylemek istiyorum. Siz bütün ülkeyi kontrol edebilirsiniz. Bütün kanallar sizi yayınlayabilir ama biri çıkıyor, bir söz söylüyor. Korkmuyorum. Recep Tayyip Erdoğan'dan korkmuyorum diyor ve gündem oluyor. Sosyal medyada dünden beri Recep Tayyip Erdoğan değil, Muharrem İnce'nin çıkışı, Muharrem İnce'ye muhalefete yapılan bu saygısızlık, bu terbiyesizlik konuşuluyor. Oysa Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı, İletişim Dairesi Başkanı Fahrettin Altun ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde basın özgürlüğünün olduğunu, basın özgürlüğünün bulunduğunu, hiçbir yayın organına baskı yapılmadığını iddia ediyor. Peki ne kadar gerçek bu? Ne kadar gerçek olduğunu ya da ne kadar gerçek olmadığını bu olaylardan anlıyoruz ve tutuklu gazetecilerden anlıyoruz. Ne kadar tutuklu gazeteci var değil mi? Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde eleştiriyi getiremiyorsunuz. Biraz sert eleştiri getirdiğiniz zaman vay halinize. Hele biraz popüler oluyorsanız, işte İzmir'de neler olmuştu biliyorsunuz ve Adana'da genç bir arkadaşımız sırf Cumhuriyet Halk Partili olduğu için hala tutuklu. Peki hani özgürlük? Hani basın özgürlüğü? Hani düşünce özgürlüğü? Bunu diyen kim? Kendisi şiir okuduğu için hapse atılan bir lider. Bir lider. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı biliyorsunuz. Belediye başkanı iken okuduğu bir şiir yüzünden hapse atılmıştı. Ve bugün geldiğimiz noktaya bakıyorsunuz. Kendisinin şikayet ettiği durumları aynen başka insanlara yaşatıyor.
Bunu acaba sorgulamıyor mu Sayın Recep Tayyip Erdoğan? Hı? Sorgulamıyor mu? Garip değil mi? Ama Muharrem İnce'nin bu yaptığı çıkış, bu çıkışı gerçekten de şöyle bir yorumu hak ediyor. Muharrem İnce vurdu ve gol oldu. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan onca televizyon, onca kanalda yayınlanmasına rağmen bugün biz Recep Tayyip Erdoğan'ı değil, Recep Tayyip Erdoğan'ın okuduğu duayı değil, Muharrem İnce'nin yaptığı bu çıkışı konuşuyoruz. Çünkü artık bıçak kemiğe dayandı anlaşılan ve tepki göstermek gerekiyor. İsyan etmek gerekiyor. Tabii buradaki isyan kelimesi sokağa dökülüp orayı burayı yıkmak anlamında değil. Mesela Amerika'da neler oluyor görüyorsunuz. Amerika'da neler yaşanıyor. Bir polis siyahi bir vatandaşın ölümüne sebep oldu ve ortalık karıştı, mağazalar talan edildi. Hala polis şiddeti devam ediyor. Hemen o görüntüleri izledikten sonra aklıma benim Gezi olayları geldi. Gezi olaylarında böyle bir şey yaşanmadı. Evet, birkaç araba belki yakılmış olabilir. Biraz karşılıklı taş atmalar vesaire vesaire olmuş olabilir ama asla asla şu Amerika'da yaşanan olayların binde biri bile olmadı. Oysa polisin yaptığı şiddet sonucu kaç insan yaşamını yitirdi, kaç insan sakat kaldı, yaralandı. Niçin? Niçin? Biliyorsunuz değil mi? Sırf oraya, Gezi Parkı'na Topçu Kışlası yapılacak diye. Sahi ne oldu Topçu Kışlası'na? Hı? Ne oldu? Yapıldı mı Topçu Kışlası? Hayır, yapılmadı. Peki o zaman niye bu kadar inat etti? Neden bu kadar inat etti Recep Tayyip Erdoğan? Değdi mi Berkin Elvanların hayatına? Ya da Ethem Sarısülük ya da diğerleri. Bir sürü insan sakat kaldı, yaralandı. Oysa Recep Tayyip Erdoğan şunu yapabilirdi o gün. Eğer yapsaydı ne olurdu? Mesela deseydi, madem siz ağaçları koruyorsunuz ben de sizlerle birlikte ağaçları koruyayım. Kurun oraya çadırımı, ben de bu gençlerle birlikte ağaçları koruyorum, korumaya geliyorum deseydi ne olurdu? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yücelir, yücelir. İşte o zaman gerçek anlamda Türkiye Cumhuriyeti'nin lideri, başbakanı ya da bugün Cumhurbaşkanı ama Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün genelini kucaklayan bir insan değil. Sadece kendi seçmenini ve kendi etrafındaki insanları kucaklıyor. Bizim gibi eleştiri getirenler onun için ve AK Partililer için hala düşman. Hala bizler tukaka edilmiş vaziyetteyiz. Ama biz doğru bildiğimizi söylemeye devam edeceğiz. Muharrem İnce ben korkmuyorum dedi ama açıkçası ben Muharrem İnce ile bu konuda aynı fikirde değilim. Ben korkuyorum. Çünkü karşımızda orantısız bir güç var, kontrolsüz bir güç var. Ne yapacağı, neler edeceği belli değil. İşte bu güç Çok tehlikeli. Sadece benim için değil, senin için de canım kardeşim. Hepimiz için tehlikeli. Kontrolsüz güç asla güç değildir.